Spoiler, video başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok çok güzel bir video ile karşınızdayım. Yanımda bugün Ahmet var ve Deniz var.
Sıkma sıkma.
Hoş geldiniz gençler.
Kırmızı takım kaybını verdi.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyorum.
Ben Ahmet arkadaşlar. Bugün arkadaşlarıma bir el atayım dedim. Çok istediler benimle oynamayı.
Mavi takımda ölen yok.
Şöyle ben de karakterimi tanıtayım.
Lan sende ne karakteri var lan?
Başlayalım gençler. Hadi herkes yerine geçsin.
Mavi takım
Lan bir gel <laughs> mal.
Lan Allah belanı. Kovalamayın oğlum, korkuyorum.
Za.
Hadi başlayın. Hadi başlayalım. Herkese başarılar.
Hadi gençler başlayalım.
Herkese başarılar.
Lan Deniz burada adam. Ben uzaktan tarıyorum.
Biraz zor öldürürsün.
Gel lan. Öp. İp ne?
Evet arkadaşlar, bende ultimate var. Coşuyorum.
Ya ne ultimate'miş. Ultimate bizi sikti lan amına koyayım.
Deniz ağzına gelmeye geliyor.
Neyse sikeceğim hepinizi hadi.
Kırmızı takım sporda
Mal Deniz. Lan özelim var la oğlum, neredeyse özel lan bildiğin seninki. Allah kastı.
Hoppa.
Kastı aga kastı. Video değil mi ondan?
Sakin ol, konuşma.
Benim sesim yankı mı?
Yok.
Bana yankı Allah.
Lan ne hilesi, elinde ultimate var geri zekalı. Bu çar sende olsaydı sen de hile olacak.
Kırmızı takım önde.
Ölmedim mi lan?
Yok oğlum, ne ölmesi lan?
İbnesin oğlum, suçun değil lan.
Sırtında şey, Wolf Team'in en güçlü şeyler, dövmeleri var. Aptal, nasıl öleceğim?
Aga bende kasıyor ya.
Attım kendimi, öldüm, gördün mü? Deniz, Magnum.
Aga niye atıyorsun kendini?
Salak işte. Ömer sende donuyor ha.
Aynen aga aynen. Hiç vuramıyorum aga.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ömer'e dalma. Ya ben Ömer'e dalmayacağım. Ömer sen hangisisin?
Ben şeyim lan, yenilmez.
Yenilmez de sen psikonalsın değil mi? Tamam, ben sana karışmayacağım.
Hı hı. Aynen ya aga.
Sen biraz toparlan öyle. Sen gel, sen neredesin köpek? Hala sen kim sıkıyor lan?
Oo Deniz.
Vay cesaret. Bekle, sen sana Dada'yı göstereceğim. Gel gel.
Aga vurma bana bak, ben bu benim.
Kazanıyor.
Hadi enerji açtım, enerji. Aga Ahmet bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Aga bu enerji neden canı götürüyor? Canı vereceğini can niye götürüyor?
Sor.
Lan.
Ömer.
Efendim. Efendim aga.
Ne oldu? Bir soru soracağım.
Dedim ki enerji paketi.
Takım önde. Kazanıyor.
Enerji paketi var ya.
He.
Neden can götürüyor?
Evet.
Neden? Neden peki? Aga.
Evet.
Neden diyorum, neden?
Sıkma lan Ömer. Sıkma.
Tamam. Aga neden diyorum?
Ne neden? Ne neden?
Neden canı götürüyor? Bir şey soramadım.
Ne?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oğlum niye sıkıyorsunuz lan? Ömer ayıp ediyorsun ha.
<laughs> Oğlum bu işte ayıp da var lan.
Tam o kaşındın. Bekle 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 sen.
<laughs>
Hadi çık hadi hadi çık.
Oha oha. Deniz öldür. Oha sen de mi öldün? Özürlü.
Öldürmek istemiyorum ha.
Sol yanımda.
Takım önde. Kazanıyor.
Kırmızı takım öndeymiş lan.
Tabi oğlum her zaman.
Allah belasını versin o kırmızı. Aa üstte üstte. Deniz üstte.
Bla koru. Bir dokunmam yeter ha.
Aga yemin ederim kasıyor bak.
Deniz hile var ha.
Bak videoda izleyin.
Hile var ha bende. Bende hile var.
Kasıyor.
Tek atma hilesi var.
Siktir lan.
Vallahi siz mikrofonu arka ben açtım Ömer.
Lan siktir.
Takım önde.
Lan tek atıyorum işte oğlum hepinize sen oğlum.
Siksen inanmam lan.
Niye oğlum?
Deniz Deniz sikilmek mi istiyorsun?
Atamaz mıyım o videoyu? Böyle enayileri tek atarım hiç uğraşmam dedim.
Aga aynen lan, sen tek atıyorsun lan bildiğin.
Küfür etme lan.
Aga sen bildiğin tek atıyorsun.
Ömer bak bu küfür ediyor ha bak terbiyesiz ha bu.
Ya o şerefsiz oğlum, sen de mi şerefsiz?
Oğlum video çekiyoruz lan burada.
Lan bir öl. İbne.
Tek atayım mı?
Takım önde. Kazanıyor.
1, 2, kaçtı. 1, 2,
İbnesin ibne. Kasıyor kasıyor AMK, bir öldürmem bile yok lan, bir öldürme.
lan falan. Nereye kaçıyorsun nereye?
Lan vallahi bir öldürmem bile yok lan.
Ömer dur dur şu denize bir yutturayım da şu kaçmasın.
Mal <laughs> atladı atladı mal.
Hadi deniz.
Vurma aga bak, vurma sikerim.
Takım önde. Kazanıyor.
Vurma bak sikerim. Hadi takım olalım.
Ne oldu lan?
Takım takım. Takım.
Ne takımı lan?
Denize karşı. Lan vurma vurma. İbne.
Bismillah.
Vurma vurma. Ne yapıyorsun?
Zaten iyi bile, iyi bile.
<laughs> Vurma ananı sikerim.
Oba. Ne oldu dedim, sesin kesildi.
Kazanıyor.
Sesin kesildi.
Vurma lan.
Sesin kesildi hanım.
Vurma. Deniz. Deniz. Niye konuşmuyorsun amcık?
Değil lan tırsa. Korkudan sesim kesildi.
<laughs>
Demin atıp tutuyordun hani onu yaparım bunu yaparım diye.
Aa. Biraz anırdığımın farkındayım ama.
Etmesin.
Köylü.
Sus lan ibne. Bak ben takım arkadaşıma sahip çıkarım. Aha.
Oğlum AFK değilim, siz mal gibi dolanıyorsunuz.
Aga.
Aga. Aga, aga seni şey yaptın. <laughs>
Aga Deniz.
Ne?
Deniz oğlum, Deniz diyorum, ne diyor lan?
Ne var?
Aga sen yeni saç tipin pok gibi olmuş lan.
Ne?
Bildiğin sıçmık lan saç tipin.
Headshot.
Sıçmış mısın kafana?
Önde. Kazanıyor.
Muse.
Aga haykırma atma, sikerim ben ama bak.
Aleykümselam.
O kim lan?
Arkadaşlardan birisi.
<laughs> Yenge Nurcan geldi.
Dur sıkın dur al bakayım dur.
Nerede lan bu? Deniz bul bul Deniz. Deniz bul bul.
Kazanıyor.
AFK.
Ne oldu lan?
Ahmet AFK, çabuk öldürelim lan. Aha budur. Oha. Oha oha. Hadi Deniz alırsın. Öl eşek lan eşek. Aga Deniz bildiğin malsın.
Bak köy.
Kazanıyor.
Barış Muhammed nerede ya?
At at ya.
Aga hadi o ne ya?
Oynuyor.
Sana değil oğlum Deniz. Allah. Allah lan öldüm lan. Ama iyi taktik değil mi?
Ahmet.
Ne?
Kurt kurt gel.
Kazanıyor.
Kanka ben de çektim ya.
Ne çektin?
Son bir dakika.
Neredesin? Neredesin Ahmet? Ahmet AFK, Ahmet AFK.
Ne yapıyor
Öldür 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 Deniz. Puan kazanırız.
Hop siktir.
<laughs>
Deniz küfür etme, babam burada.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
O kim lan? O kim? Buldum seni Ahmet.
Son 25 saniye.
Deniz küfür etme, babam burada.
Lan 25 saniye gençler, bitireceğim videoyu.
Ömer.
Efendim.
Oğlum bir yardım yapamadık bak karşısında.
Ne aga?
Son 10 saniye.
Bir saniye gençler. Hoparlör.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Gençler.
Kanka AFK.
Yemin et.
Vallahi daha demin öldürdüm.
Görev tamamlanamadı.
Kaybettik oğlum, neyin AFK'si? AMK. Kaybettik aga.
Ama video bitti.
Kaybettik. Deniz. Neyse gençler, bu videomuzda bu kadar da Ahmet bize alt üst etti.
Kanka.
Gördüğünüz gibi. Efendim Deniz. Deniz.
Ahmet gitti ha.
Yok gitmedim.
Tamam aga ya, sorun değil ya.
Küfür etti babam.
Neyse gençler, hadi güle güle diyelim. Güle güle diyelim gençler. Neyse gençler, hepinize iyi günler. Bu videomuz da bu kadardı. Hepinize iyi günler Deniz. Ahmet. Bir saniye gençler. İşi var herhalde. Bu ne ya aga ya?
Lan bakıp durmayın lan.
Aga ben videoya çıkış yapacağım ondan.
Niye?
Deniz.
Ne?
Küfür etme aga, babası buradaymış.
Tamam.
Neyse gençler, bu videomuz bu kadar. Hepinize iyi günler. Bay bay.